Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. 5. bölüm galiba. 5. bölüm. En son üst katı yapmıştık ama tek sorun üst katı aydınlatmamıştık. Abo. Selamun aleyküm. Ne haber lan? Uy. Uy. Daha tutturamıyor ki. Uy. Uy. Bak bunu tutturdu he. Ama hayatın hatasını yaptım bunu tutturarak. Neredesin lan? Selamun aleyküm aleyküm selam. Şurayı düzeltmek lazım. Nedir bu ya? Bu nedir? Evet şöyle. Ama az önce kapıyı kapatacaktım, kapatamadım. Lan üstteymiş. Ben de diyorum ki nerede bu? Aa, daha inmeden öldü. Şimdi arkadaşlar bizim meşale bulmamız lazım. Yani meşaleyi nereden bulacağımızı çok iyi biliyoruz. Hop. Hemen 4 taneye kavuştuk bile. Bu bize yeter bu arada. 4 tane şimdilik yeter. Çünkü üst katı çok kullanmayacağım. Düşünsenize Creeper doğuyor. Yani bu yeter. Şu ortaya da bir tane aydınlatma olsaydı da neyse. Bak burası biraz karanlık bir oda olsun ki havası çıksın. Nasıl yani? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şöyle ki arkadaşlar. Bu olay çıktı da neyse. Şimdi ilk olayımız. Demirimiz var mı? Bu var. Taşla yapacağız o zaman.
Şöyle bir çapa. Şöyle bir şey. Ne yapacağımı çoktan öğrendiniz. Tarla. Bu 5. bölüm. Tarla yapmak. Şuraya da bir tane balkon yaparız. Bak dur. Arkadaşlar ben yanlışlıkla game mode'daymışım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar üzgünüm de ben arkadaşıma böyle haritayı gösteriyordum. Ben de game mode'a almıştım o zaman. O game mode'da hala duruyor. Durduğu için de. Şu kadarlık bir tarla bence yeter bize. Arkadaşlar bir süre konuşmayacağım. Arılar saldırdılar. Yanlışlıkla vurduk diye saldırdılar.
Bence çok şey başardık. Bence biraz fazla oldu. Ve bu videonun kısa sürdüğünü zannedebilirsiniz ama sizinle birlikte tohum topladığımızda bu video hiç de kısa olmayacak. Balkon işine sonra gireceğim. Çünkü balkon için daha cam lazım, şey lazım. Lan. Çiçek derdim arada da neyse. 4 tane topladık. Evet şimdi 4 tane topladığımıza göre 5 tane toplamışız. 6 oldu. Çıkmadı mı hiç ya? Çık. Ot kalmadı. Şuralarda var.
Oranın içine giremem. İmkanı yok. Daha şunlardan çıkıyorlar. Oo, çıkmıyor. Neyse biraz sessizliğe bağlı.
Bence 26 tane yeter bize. 30 tane yapayım, öyle bırakacağım. 30 tane yapıp öyle bırakacağım. Aha. Aa, şurası cennet bak. O balkabağı malkabağı da var. Aha tamam. Ben neredeyim? Şöyle. Aa, gece oluyor. Gece oluyor. Sessizlik. Evet, sabah oldu şimdi. Tarlayı ekelim. Çok azalmışız bu arada. Ben bunun yeteceğini zannetmiyorum. Çok az ne alaka? İki tane mi ya? İki tane mi? Ben bugün o tarlayı dolduracağım. Bir. Lütfen çıksın lütfen. Lütfen ya.
Çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Çıksın lütfen. Aradığımda nasıl çıkmıyorsunuz ya? He, doğru lan. Ben diyorum ki tavuk niye beni takip ediyor? Aha tamam. Hop hop. Şimdi şu tarlaya bir bak. Şu tarlaya bir bak ya. Böyle güzel bir tarla görüldü mü hayatta? Bu nasıl bir tarla ya? Bugün tarlayı da yapmışız. Ne yapalım şimdi? Bir de bugün biraz gezi yapalım diyorum. Kum toplayalım. Doğru, kum toplayalım. Kum toplayalım ya. Şöyle kum. En az 30 tane kum toplamamız lazım. Neyse. Yani şimdi kum toplamayak da. Biz şu bal var mı diye bakalım. Arılar kovanınızı kırdım. Evet arkadaşlar. Nereye gidek? Ya da gitmek. Şu yünleri çok merak ediyorum. Ben buraya gelip satış yapacağım. <laughs> Aa, benim yatağım.
Kurt mu? Kedi mi? Kedi mi kurt mu? Kedi! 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 Şöyle kediye bir Burası var mıydı? Yoksa var mıydı? Aa, bir dakika. Buradan aa, dur. Ohoho! Buradan nasıl kırdım ben? Neyse. Nerede benim ev? Ta nereye gitmişiz? Ta nereye gitmişiz? Çok iyi ya. Hiçbir şey değiştirmiyor şeyi. Hop durdunca ama gidiyor. Arkadaşlar videomuz bu kadar da biraz videoyu sessiz geçirdim. O yüzden videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.